Kanka elleme de başlayacağız ya.
Dur daha başlatma abi, geri kapat.
Hayır hayır başlayacağız ya. Hayır sen aç tut. Başlayacağız ya kanka.
Şu an ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir. Bugün sizlerle beraber çok beklenen bir video. Aslında kimse beklemiyor da. Ne çekiyoruz? Bir günlüğüne etli ekmek ustası oldum. Yanımızda kim var? Gel Ali. Cristiano gel. Endam mübarek in the world. Ali bugün bize etli ekmek ustası olarak yardım edecek. Teşekkür ederiz gel ve yardıma geldiğin için. Tamamen ben ustaya çırak olarak yardım edeceğim. Usta bana bir günde nasıl usta olunur onu öğretecek. Reisim hoş geldin. Direkt videoya geçiyor bak.
Kardeşim.
Öyle bir iş aşkı var ki anlatamam. Önce ne yapıyoruz onu bir anlat.
Gel bakalım başlayalım. Şimdi sen lahmacun yapacaksın.
Hayır girmiyor diyor.
Ben sana zaten hamurunu hazırlayıp koydum buraya. Aynen. Başka yeşil tuş yok zaten.
Ha tamam.
Evet.
Tamam.
Şimdi ilk başta bunu al.
Abi ben Konyalıyım da biliyorum biraz.
Bak bunu yukarıdan atıp şuradayken tut.
Neredeyken?
Bak şuradan at, buradayken tut.
Nasıl atayım?
Bir boncuk oynar gibi. At bakayım orada. Ha koçum benim, tut şimdi.
Tuttum.
Yan çevir.
Çevirdim.
Sal aşağıdan. Tekrar tut. Buradan nasıl?
Tamam.
Aynı şekilde bir daha.
Tamam.
Bak şu şekilde.
Tamam.
Lahmacunumuz tamam.
Bu kadar mı?
Aynen öyle.
Değişik bir şeye benzedi ama ya. Eti alayım. Usta.
Oldu bana usta.
Usta şimdi ne yapıyoruz? İçini mi alıyoruz?
Aynen kardeşim.
Tamam. Ben biraz biliyorum. Konyalıyım ya, etli ekmek öğreniyorum. Önceden biliyorum ya. Şunu alalım.
Tamam.
Şu yeter.
Yeter kardeşim. Sen koy onu oraya. Oğlum sıkma.
Allah'ını severim. Allah'ını severim.
Getir bunu tekrar dolabımıza alalım.
Şimdi bunu yayıyoruz değil mi usta?
Öyle değil ama.
Nasıl?
Şimdi var ya bak. Bu ortada ya. Bunu ilk başta sağa çekiyorsun.
Tamam. Tamam.
Yavaş.
Tamam.
Şimdi aşağı tarafa böyle uçlarına kadar ben yaydım.
Tamam.
Sıra sende bakalım. Çık yukarıya kadar. Oradan değil işte bak.
Ha şöyle ortadan.
Çok naziksin. Bu sana uymaz da nasıl?
Ha usta. Tamam yeter. Oldu dayı ya. Bunlar yandan böyle katlasa.
Olmaz kardeşim. Mevlana mı yapıyor? Bu nazik.
Tamam.
Bu işte seni bozar. Evet.
Şimdi buralar boş kaldı ama.
Ver onları da ben tamamlayayım.
Tamam. Yesek ne olur şimdi?
Bak ya az sonra.
Şimdi usta yenmeye hazır mı?
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi.
Tamam. Bunu büyütmemiz lazım. Ben büyüteyim mi?
Bunun büyüklüğü şu an ideal. Biz şimdi bir yakışanı yapalım. Oradan bir örnek alalım.
Ha oğlum önlük gönder. Tertemiz olmamız lazım. Kanka ne yapıyorsun? Bir önlük göndereceğim. Bunu nasıl alacağız?
Dön kardeşim arkanı.
Arkan dön falan şöyle yapayım da sıkıntılardayız.
Tamam.
Bunu pişirme yöntemine mi geçiyoruz? Tamam.
Aynen, gel karşı tarafa geç. Dur öyle şeyler, sıkma canını.
Üflesene.
Evet.
Üflesene. Bu nasıl usta dayı ya? Şimdi bunu alıp böyle mi?
Onu öyle değil.
Nasıl usta?
Sen karşı taraftasın ya. Ucunu tut kaldır.
Evet. Tamam.
Altına gir. Bak öyle değil ama şu ucunu bir kaldır. Ucunu sen ıslatmadan gireceğim diye uğraşıyorsun.
Tamam. Tamam.
Olmaz öyle şey.
Usta sen koysana, ben yırtarım onu ya.
Evet.
Aç kalmayalım ya. Şimdi bunu atıyor muyuz?
Aynen kardeşim.
Nereye atayım, nereye kadar?
Bak. Ateşin azıcık böyle sol tarafına ilerlet. İlerlet küreği. İlerlet. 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 Çek.
Oğlum öyle değil, bir anda çek.
Hızlı çek.
Çek.
Oy her zaman Allah çarpsın hep bunu yapmak istemişimdir ya. Yemin ederim. Ama bu biraz şey oldu sanki. Biraz ters düzeldi mi?
Dur dur, hayır sakın girme abi.
Kameraman bile biliyor dayı. Sıkıntılardayız, bir ben bilmiyorum.
Şimdi küreği çek de yakmayalım.
Ha küreği de çekiyorum.
Bir ayağına girmesin sana birazcık sapı.
Ha. Yok ya. Leş oldum değil mi dayı? Ayarlarsın. Ustam nasıl alacağız bunu şimdi, onu da bir göster.
Bak şimdi küreğin ucunu kaldır.
Tamam.
Gir altına. İtekle, sonra çek de.
Ama altına gir falan, ben girerim. Hocam küçücük yer yapmışsınız.
Yapamazsan ben sana gireyim diye işte kardeşim benim.
Bak.
Yani çıraklar pardon.
Böyle.
Evet.
Bak böyle.
Şimdi itekle. Bak.
Anne. Elim yandı usta.
Şimdi çek geriye. Çek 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 çek.
Üf. Çok iyi. Of. Oğlum lahmacunlara bak, lahmacunlara biraz yamuk olmuş ama bizimki böyle.
Aynen.
Nasıl? Nasıl?
Olacak, olacak.
Tamam.
Aynısını bizim eleman yapsa şimdi kovmuştum, evet.
Dur. Kesiyoruz değil mi? Gel keselim.
Lahmacun kesilmez.
Ben keserim. Benim özel lahmacun.
Sen
Her zaman bunu hayal etmişim.
At bir de bıçak tutmayı bilsen bak. Ver şimdi bana onu.
Ben adam bak bıçak tutmayı bilmiyorum ki ya.
Tuttun ya.
Tamam.
Bıçağı kavrayacağım böyle nazik tutacağım.
Nasıl yani?
Kes bakayım şu parçayı.
Çekil bakayım.
Öyle yaparsan parmağını doğrar.
Ya usta boş ver ya, gel ya.
Anam baban sonra dükkana gelir.
Gel.
Evet.
Şimdi benim çırak olarak ilk kez yapmış olduğum lahmacunu buradaki herkese tek tek tattıracağım. Bakalım yorumları nasıl. Hemen başlayalım ya. Bunu nasıl koyayım?
Gez dünyayı gör Konya'yı seyir.
Şimdi yapmış olduğum lahmacunu buradaki dükkandaki çalışanlara, ustaya, herkese yedireceğim sırası. Tadım aşamasına geçelim. Kanal nereye döndü dayım ya? Biz mizah eğlence diye başladık.
MasterChef.
MasterChef'e döndük lan.
<laughs> Çık dışarı.
Batu kardeşimiz burada.
Lahmacun nasıl yenir onu da göster halka, İzleyicilerimize.
Lahmacun ben bilmiyorum ki ben. Ben böyle yiyorum her zaman.
Şey gibi o döşe, döşemeyen var ya.
İlk olarak ona, en son ustaya. Ustalar en son yer. Bu nasıl? Kardeşim adı neydi? Batu, hoş geldin. Kardeşim önce sos. Bak. Sos. Sosu kes. Sos biraz daha koyayım mı? Yeter mi? Biraz daha koyayım. Maydanoz?
Olsun.
Tamam. Beleş ya. Sokaktan buldu beleş. Yeter mi?
Evet.
Koymam daha fazla. Limon?
Olsun.
Tamam. Oy, bunu hangi usta yapıyor? Sen nerede gördün böyle? Hiçbir yerde görmedim, ilk kimse. İlk kimsesi falan nasıl konuşuyorsun dayı? Bundan ister misin? Önce çırak bakayım tadına. Ki. Nasıl oldu anlaşılsın. Of of. Batır aç kardeşim ağzını. Zık.
Keşke sen olsan.
Al. Ye oğlum, anam mıyım ben seni yedireceğim. Yesene. Nasıl? Ye, görünüş olarak, tadım olarak yorumlarını bekliyorum Batur'cum.
Abi görünüş olarak onda dokuz.
dokuz. Bir puan nereden kıstın? Bunlar
Ortası delinmiş. Hamurun ortası ince olmuş biraz. Ondan dolayı.
Tadım olarak nasıl?
Tadım olarak da güzel.
Ya onda kaç diyorum bana güzel diyor. Onda kaç oğlum, onda kaç?
O da onda dokuz.
Onda dokuz.
Kusursuz değil ama kötü değil.
Afiyet olsun. Peki çok acıksan yer misin?
Yerim.
Şimdi usta sana en marifetli yerini, en iyi yerini yediriyorum. Hazır mısın usta?
Hazırım çırak.
Tamam. Tamam usta. Bundan koydum. Bunlardan ister misin?
Yok kardeşim benim, sağ ol.
Maydanoz koyayım. Maydanoz koyayım.
Tamam, sadece maydanoz.
Maydanoz koyayım. Bak adam nasıl yediyse fıngır şıngır yiyecek. Şundan koyayım. Şundan koyayım.
Yok kardeşim sağ ol.
Limon sıkayım mı?
Aynen limon, az bir şey limon sıkar.
Sıkıyorum. Allah'ını severim.
Çırak iyi yapamadıysan para yok akşam.
Yeter mi bak buraya, yeter mi bak. Allah'ını severim usta.
Güzel kardeşim.
Lahmacun güzel. Yersen güzel. Usta yemeği biliyor hoca. Usta nasıl?
Eleman başarılı. Ne iş yapıyorsan bırakıyorsun. Yanımıza başlıyorsun.
Aşk olsun anlamadım.
Usta nasıl?
Başarısız.
Nasıl başlar? Usta bana yardım etmedi mi?
Hayır.
Ustayı döveceğim amına koyayım çıkışta.
Şimdi ustalık bir şeyler ister, bir şeyler hani kendin yapman lazım. Sana göstererek değil.
Evet. Ama önce ben çırağım usta. Tamam.
Tadı olarak zaten biz bu işin bir harikasıyız. Onda sınırımız yok.
Reklamı da yapalım. Reklamı da. Reklama çekelim. Nasıldı usta? Tamamen toplu bir bakış açısı olarak görünüş, yemek, yiyecek, tat, her şey dahil. Onda kaç?
Tad olarak harika, on olarak yedi. Bu restoranda olduğu için verdim o yediyi de.
Dayı yalaklanmıyorsa ben bir şey bilmiyorum ya. Atın bunu ya. Tamam, teşekkür ederiz. Ben bunu gerçek yeme stilini biliyorum. Bir Konyalı olarak.
Evet baba.
Biz boşuna etli ekmeğin oğlu değiliz reis. Beklenen an geldi. Kendi yaptığım lahmacun yiyorum. Bakalım nasıl bir tat çıkaracağım. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Bayıldım. Kendim diye söylemiyorum. Bu işin ehli. Konya'da bin tane usta varsa dokuz yüz doksan dokuzunda taş çıkartır. Bir tanesi de ölmüştür. Yani çok iyiymiş ya. Boğuluyordum ya. O kadar güzel yapmışım ki. Kendime bile hayranım ya. Hemen usta sırada ne var?
Etli ekmek yapıyoruz kardeşim. Bakalım bir de onu da deneyelim şöyle hünerlerini.
Et Tamam, etli ekmek yapıyoruz. O zaman hemen etli ekmeğe geçelim.
Aynen.
Şimdi aç, kapağı açmadan alamayız. Kapağı açtık.
Tabii yandan girecek halin yok. Süper kahraman mısın sen? Hadi bak, dene bakalım.
Değil mi? Tamam usta. Bundan bir tane alıyoruz değil mi usta?
Aynen.
Bir tane bundan aldık. Ne kadar alayım usta?
Dur, etimizi alma. Etimizi dolaptan alman lazım.
Ha ha usta tamam, pardon.
Evet. Bak ben hamurunu ben açayım istersen.
Pardon. Tamam.
Elimizi...
Ama bana da göster usta. Bunu ben açayım usta, açabilir miyim?
Ben sana az bir şey göstereyim, sana açtıracağım.
Tamam usta.
Bak kenar uçları var ya, bak şuralar.
Evet tamam.
Bak yavaş yavaş.
Şimdi Allah çarpsın hep bunu yapmak istemişimdir ya.
Dene bakalım. Bak sadece uçlarını. Elini az bir şey ıslat. E, suyu çıkartma böyle.
Dur bir dakika ya. Bir dakika usta ya.
Tamam kardeşim.
Ne hastalık da. Usta ama bu oynamıyor ya.
Kardeşim bak şimdi elini bir tane üstüne koydun mu bak şöyle bir gezdir.
Ha bunu ben yapmadım, o sıkıntı.
Şöyle bak bir gezdir, şöyle bir öv.
Tamam. Tamam.
Heh. Tamam bak şimdi kayıyor değil mi? Sana gösterdiğim şey.
Evet.
Şimdi elini az daha tutarsan öyle yapışacak. Kaldır elini şöyle. Heh.
Hah.
Tamam dur. Relax.
Evet, çözdüm bu işi usta.
Sakin ol şampiyon. Bak. Dalgalanacak böyle.
Tamam usta.
Türk bayrağı gibi.
Bunu şimdi yeter mi, biraz daha büyüteyim mi?
Fazla oynamayalım istersen.
Bir kere şey yapabilirim.
Oynadıkça uzuyor.
Dur bir kere şey yap. Hani böyle havada şey yapıyorlar ya. Oy!
Tamam.
Şöyle yeter.
Aynen.
Şu kadar yeter.
Aynen kardeşim.
Suyu sıkmıyorum.
Aynen sıkma.
Ben bunu hep etli ekmekçilerde izlemişimdir. Ha, etli ekmekten çöp.
Bak.
Nasıl oluyor usta?
Bak öyle bir yapma şeklimiz yok bizim.
Tamam.
Bak şimdi bunun eti az koymuşsun. Neyse ben sana az etle göstereyim. Bak.
Dur bir dakika, az et koymamışsın. Az mı koymuşuz usta?
Az koymuşsun.
O zaman biraz daha alalım.
Bak.
Tamam usta. Ortaya kadar yeter.
Bir elini de şöyle ucundan tut.
Tamam usta.
Devam et şöyle. Ya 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 sonuna kadar ya. Bak şimdi daha demin lahmacunu da gösterdim size.
Evet usta.
Çek oradan.
Tamam.
Aşağı doğru uçlarını birleştiriyorum. Tabii sen bunu birazcık bozdun ama
Usta yeniyiz ya.
eti her tarafına yediriyoruz.
Tamam.
Tamam.
Usta yapma ya. Ben hala acı içinde kıvranıyorum, adam hala etli ekmek yap.
Bak şimdi normalde bunu biz bu kadar sündürmeyiz. Sen tabii ki bunu birazcık oynaştığın için.
Tamam.
Evet. Tamam.
Şimdi bu kadar yeter.
Gel şimdi küreği çek.
Şimdi kürek tarafına mı geçiyoruz?
Aynen o şekilde.
Hemen ateş tarafına geçelim. Arkadaşlar şimdi etli ekmeğimizi pişirelim. Sonra lahmacundaki gibi afiyetle yiyelim. Usta gel. Tamam usta, ben buradan izlemek istiyorum.
Bak şimdi ucunu kaldırdın ya.
Kaldırdım usta.
Elini alttan kayıyorsun.
Tamam.
Sonra küreğimizin üstüne koyuyorsun.
Ha bunu yaparım ya. Kolaymış ya. Vallahi. Usta tekrar koysana bir yapayım. Vallahi sen. Yalvarıyorum. Adama ya yalvarıyorum etli ekmeği bana bırak.
Gel hızlı, o etli ekmek yumuşadı, sen onu iyice mahvettin. Güzel kardeşim benim.
Dur bir dakika usta.
Bak.
Şöyle.
Heh, yeni gelinin şeyi tuttuğu gibi değil ama. Evet.
Usta.
Oğlum öyle oynaşmadan yumuşar bak. Evet. Heh, şimdi kaldıralım, koyalım küreği.
Allahu Ekber.
Heh, kaldırdığımla koydum bir olsun.
Oy. Kaldırdım mı koyarım. Çok iyi koyarım usta. Elim yanıyor ya.
Kardeşim benim.
Bak şimdi usta lahmacundaki
Bana vurma küreği.
Git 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 git. Aslanım benim be.
Çek küreği iyice çek.
Ha.
Heh.
Usta nasıl koydum?
Güzel koydun kardeşim.
Koyarım.
Koyarsın.
Koyarım. Usta pişiriyoruz.
Kardeşim dönme değil hayat felsefesi. Evet.
Uzun mu durması lazım? Bir etli ekmek ortalama kaç dakikada pişir usta?
Bir on on beş dakika içinde pişer abi.
on on beş değil. Lahmacun ortalama kaç dakikada pişir usta?
Yani o da üç beş dakika içinde.
Usta? Ha, tamam usta sağ ol.
Fırının hızına bağlı biraz.
Tamam.
Fırınımız hızlı yanıyor.
Hadi hadi usta. Git usta.
Ne?
Arkadaşlar biz etli ekmeğimizi pişirelim. O pişerken de oturalım ya. Pişirdikten sonra yemeği yöntemine geçelim.
Tekley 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 tekley. Heh, şimdi geri çek. Az daha şöyle dur da etli ekmek düşürmeyelim.
Usta korktum ya.
Evet, şimdi bunu bir ters çevir. Bak şu şekil.
Şöyle mi?
Öyle değil kardeşim. Ha?
Usta devam mı? Vallahi ben var ya gerçekten usta olamıyorum.
Aynen kardeşim.
Kolay ya.
Küreğimizi çek de yakalım.
O arada kalıyor. Vallahi unutuyorum. Usta. Usta nasıl oldu şimdi bir çıkarıp bakın mı? Bir döndürdükten sonra.
Bir çıkart da bir bakalım.
Tamam usta. Usta bu içerisi karanlık. Fener falan koyalım. Fener versenize ya.
Küreği yakacaksın kardeşim. Evet.
Oy. Oy, şuna bir bak. Usta çok. Şimdi usta nasıl olmuş? Görünüş olarak bana bir puan verir misin?
Görünüş olarak vermeyeyim ben o puanı ya.
Neden usta?
Veremem yani.
Usta vereceksin.
Acımadı.
Ver diyorum usta, vereceksin.
Bıçağımızı alıp şunları bir kesmeye başlayalım. Daha demin gösterdim aynı sistem.
Ha bıçağım. Usta.
Öyle değil.
Dur bir dakika usta, sal. Çözdüm ben bunu. Tamam.
Şöyle bir getir onu da bunun yanına.
Ha, ben hep etli ekmekçilerde görmüştüm. Şöyle üst üste değil mi usta?
Aynen, baban da mı geometriciydi? Evet. Bakalım.
Bir tane daha keseyim mi?
Sen bilirsin kardeşim. Lokma küçük olsun, ağzına girmesi kolay olur.
Usta yeter bu kadar. Ben mi ustayım bu mu usta dayı belli değil ya. Söylesene yeter yetmez diye ya. Usta söylesene yeter yetmez diye.
Kardeşim yeter, yiyorsun zaten, ne kaldı yani, yetmiş yediye kadar olur.
Ne kim yedi ne zaman ya? Tatma geçelim mi usta? İster misin tatmak?
Geçelim kardeşim, ben niyetliyim.
Ta usta etli ekmek sos olur mu bu arada? Limon.
Olabilir kardeşim, o isteğe bağlı.
Şu an istiyor musun?
Yok, ben şu an istemiyorum.
Emin misin?
Eminim.
Tamam.
Et ekmek sade yenir. O da tadıma göre biraz da değişebilir.
Böyle şöyle buyur. Usta gülme de ya. Usta nasıl? Bir tat önce damağına bir şey diye bir çek için.
Lezzet olarak güzel.
Ben yaptım usta.
Bilmeyen birine göre de güzel pişirmişsin.
Eyvallah usta.
Sadece biraz görüntü garipti.
Görüntü garipti sanki ördek çıkardı.
Diyeceklerim bu kadar.
Usta teşekkür ederim, sağ ol. Batu gel kardeşim. Önce bir kardeşim görünüş olarak sana en dolu yeri ayırdım. Görüntü olarak kaç puan veriyorsun?
Ama buna görüntü olarak bir onda dokuz iyi.
Onda dokuz.
Aynen.
İkide bir bir puanı kesiyor. O zaman da vardır bir puanlık bir sıkıntı. Yedireyim mi?
Ben iyiyim.
Ben yedireyim.
Tamam.
Usta bunu böyle katlayayım mı yoksa tek mi atalım? Usta hala yiyor. Böyle yeter mi usta? Tamam. Usta ses versen usta boğuldu. Batu al kardeşim. Afiyet bal şeker olsun. Nasıl?
Onda on abi. Güzel. Lahmacundan daha güzel.
Aferin. Afiyet bal şeker olsun. Batu'ma bir tane de etli ekmek benden yap. Arkadaşlar en son olarak bir de ben tadayım şöyle damaktan. O zaman şöyle yapıyor muyuz? Etli ekmek içine etli ekmek. En sevdiğim. Bu arada görünüş olarak ben çok beğendim. Kendim diye söylemiyorum. Yerim. Arkadaşlar bugün etli ekmek ve lahmacun yaptık. Çok beklenen bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Yemek videolarının devamını istiyorsanız kanala abone olup like atıp videoya yorum yapıp sadece beklemeniz yeterli. Bu arada bu arada işletmeyi bugün kapattık. Fatih bin dört yüz elli üç Konya Bosna işletmesini bugün kapattık. Sadece bana hizmet veriyorlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biz bir aileyiz. Bay bay. Öpüyorum sizi.